<coughs> Dayı şov. Böyle e, şov yazsın içimden böyle ve diye ben çıkarım, böyle öyle bir şey düşündüm kafadan. Ekran başında izleyenler, talk show hasreti çekenler, ya şöyle bir karizmatik bir şovmen olsa da ünlülerle goy goy yapsa diyenler.
Niye dayı? Amca değil de niye dayı?
Yani merak etmeyin, dayınız yani ben yetiştim.
Dayı mısın nesin, biraz alkollü gibisin. Ama ah o gözlerin
Alkollü gibiyim. Gözlerim
hiç yanıltmıyor beni.
beni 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 gibisine gibisine.
Gibisine, gibisine.
Bu milleti talk show'suz bırakmayacağız. Kralını yapacağız. Öyle değil mi?
Kafamıza göre dayı.
Neşemize göre oğlum.
Kafamıza göre oğlum. Bu kadar.
Dayı Show. Gain'de.